Evet evet olabilir. Dünyasına alakası yapabilir. Belki araç da bulur burada.
Aynen. Karşıda var mı acaba?
Kanka bir duman. Ulan uçak çok iyi beyler ya.
Memo hız kesme ya sen.
Kanki oradan çok uzun olmaz mı Ersin?
Sağda kanka ben göremedim ama.
Tamam.
Bırakılmış gibi değilmiş. Tamam.
Kişi bunda gidebiliriz Ersin ya.
Aynen aynen. Şu an sıkıntı yok.
Adam bulursak daha iyi, daha iyi olur ama adam bulursak vururuz ama böyle. Bir araçta kişi olması iyidir. Buradaki evler dolu. Hem buraya kimse kafa da atamaz. Araçlarımızı koruyor. Ben sağ taraf dolu ona göre oynayalım.
Aynen benim araç güzel yerde.
Ersin senin maklarına gitmesin de. Bizim baginin arka tekerleklere gidersen en azından seni temizlesin.
Ona göre bir yer yapın isterseniz.
Ben de buraya koydum belki bir haritaya. Şöyle yaptım.
Oraya biri yatsın istersen araçın kenarına.
Allah yatabilir. Bu arada mantıklı ha.
Yaparım ben.
Memo yapar o işi ya.
Radarımız var ya bende. İki tane.
Ee,
Arabacılarını alabiliyor musun bu arkadaşların?
Kanka bir iki tane sıktım da şey yapıyor ya, bakıyor.
Rastgele vermeyeceğim ya iki sene.
Arka tekerini aldım birinin.
İki yaptı onu. Ay beni görüyormuş ya. Gelsene.
Ersin alsana o tekersini.
Oradan mı alıyorsun? Buraya gelsene. Tamam.
Yo yo dikkat et. Vurmasın oradan aynen. İnce aralar oralar.
Yok üstten gözüküyor biliyor musun? Taşa yatarsa bak. Sıkı baktım.
Beyler üst bizi taramaya durursa bak bu tarafa sis atalım ha.
dur. Bak üstten geçiyor.
Ben de Memo'nun tarafına geçiyorum da.
Üstten geçiyor.
Ben de Memo'nun tarafına geçiyorum. İki kişi yapalım burada. Burası daha iyiymiş ya.
O ne yapıyor? Gidiyor. Burada.
Taramaya çalışırsa burayı sisleyelim ya.
Bak şu hiza görüyor abi. Durursa orada bizim bacakları görüyor.
Lan benim kask gitti ya.
O orada duramaz çünkü benzinlik var. Benzinlik yok eder orayı.
Ya baktı hani
Nerede görür aynen.
Ki size yer yok oğlum.
kafa attı kanka, alan aldı o yüzden.
Beyler on bir saniye. Ben bir radar çalıştırayım.
Sanki bizde gibi ya. Ver kardeşim.
Diğeri buggy'deydi. Siz o buggy ne oldu?
Bende bende.
Bıraktın mı? Duruyor değil mi o buggy?
Bende bende.
Ha.
Üstümde.
Beyler alandayız ve bizim ön taraflarımız.
Oo güzel.
Ya şu tepeye kadar yerimiz var. Sağ taraf alan dışı değil mi?
Aynen oynarız yavaş yavaş.
Aa bak sağ taraf alan dışı ha.
O bizim altımıza girebilir. Şuraya bak. Epik at, işaretlediğim yer.
Çıkacak onlara.
Aynen çıkacak.
İşaretlediğim yeri kapatabilir.
Abi bak fena taramamız lazım. Ha bak şu sağdaki var ya. Şu sağdakinden şey çıkacak. Buggy çıkacak bir adet.
Ben onlara birini tekerleyeceğim.
Lan nereden geliyor?
Arka işte pencerelerden atıyor.
Araçlara birazcık ama araçı sürekli sisleyelim. Bir tane bir tane atalım. Bu araçları almasınlar. Arka tepemiz dolu çünkü. Şuralarda dolu. Bak şurada adamlar geldi beyler. Şurada adamlar var. F ikimi gördünüz. Arkamız. Bir tane ben atıyorum şimdilik.
Hmm, okey.
Şu an kapanacak bak. Sait şurası çıkacak. Sait.
Neresi?
Şu sağ var ya.
Şurada mı? Aa çıkmışlar. İyi bayağı vurdu bana.
Çıkmamışlar gibi. Hala evden tarıyor kanka.
Aynen evde var, evde var abi.
İki kişi vardı ama. O evdeki ne yapacak bilmiyorum. Şu an çıkması lazım onun.
Bak kafa attı oraya. Bak dediğim yere mi geldik?
Aldılar adamı, aldılar adamı.
Ha beyler tepe tepe tepe. Şu şeyden geldiler galiba. Şurada baygınım vardı. Alan dışı kaldı o.
Tamam o gelir.
Ölür o zaman ya.
Bunlar ne yaptı? Aa beyler size baksanıza.
B M C abi soluna çık soluna.
Alanı verdi, gideriz ya sonra.
Adam orada bak yerde. Baygın.
Beyler ben düştüm, ben düştüm. Beni alabilecek var mı? Beni biri alabilir mi?
Öyle artık.
Ufuk, Ufuk gelsene Ufuk.
Alıyorum alıyorum abi.
Kanka baygınım, yapmayın lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kanka baygını çektik ya.
Baygını çekmeye alınıyorduk ya bayağı bir.
Ha tamam.
Önemliydi o.
Sol üstte uyanıyor şu an.
Beyler.
Tepeye oynarız.
Araç radarını çalıştıracağım.
Kanka tepede buggy var, gördün mü? Buggy'nin olduğu yere gideceğiz işte bak. Tepedeki buggy var ya.
Araçtan seksen tane mermi aldım.
kırk beş kişi sayıyor. Beyler çalıştırdım.
Tamam.
O adamlar koşuyor lan.
Mermi var mı başka?
Olması lazım.
Bana bir baygın. Arasana beni de. Direkt direkt tutsana kanki. Beni ya.
Pikleme pikleme pikleme.
Bir smoke, bir
Ya beni tutman lazım.
kırk saniye.
smoke.
Beni tutman lazım.
Bir smoke, bir smoke kanki. Ersin bir smoke atsana bize bir. Baygınlarımızı alacaklar ya. Helal.
Tamam aldım, aldım ikisini de aldım.
Tamam Ersin atıyorum. Alta in alta. Şey kim o?
Sağ üstte baygın var.
Memo buraya.
Sürünüyor. Sağ üstte baygın var. Sürünüyor.
Nerede nerede? Epik epik epik.
Şurada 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 şurada.
Soldaki molotov
Aldım onu.
Yok ben demiş. Beyler sisleri at, sisleri at Ufuk Ufuk.
Beyler çıkmamız lazım. yirmi saniye.
Ufuk ufuk.
Atıyorum atıyorum.
Ufuk bana bir kit versene. Bana bir kit versene Ufuk.
Bırakayım mı? Bak bıraktım buraya.
Bana bir...
At sisleri at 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 Ufuk.
Tamam aldım aldım. Eyvallah.
Ufuk o sisin içine gir, oradan da ileri at.
Beyler çıkalım.
Zaten çok uzak abi. yüz doksan metre diyor.
Tamam hadi.
Sistem ilerlesene de. Durduğumda atacağım tekrar ben.
Gel bir sise. Şuradan bir daha atalım aynen. Şuradan bir daha atalım. Şuradan bir daha atalım.
Arkamız araç geliyor.
Aynen. Toros kaç kişi?
Alan dışı.
Kaç kişi o?
Ya.
Sağa doğru gitti.
Ya abi niye atmıyorsun ya? Çok saçma.
Solda drop var ya.
Beyler.
Alabilen varsa alsın onu.
Araçlar geçiyor burada.
Kanka gelin şu size de bir.
Sağda bir bayı var. Önümüz dolu.
He?
Kulübe boş mu oradaki kulübe? Önümüzde adam mı?
Burada biri var. Yatıyor yatıyor yatıyor.
Ez alan dışı abi yirmi metre.
Yatıyor bu.
Ersin abi.
Ya önümde zaten. Önümde bir
Tek öldü bu.
Şu önümüzde bir yerde biri yatıyor ama ben bomba attım oraya bir tane.
Göremedim.
Aa gördüm galiba. Ha öldü ya.
Abi kulübeyi almak lazım. Alanda herhalde kulübe. elli dokuz metre.
Hangi kulübe?
Önümüzde kulübe var bir tane.
Kafalarım bakarsanız kafalarım.
Oradan baygın yaparsak kafalayalım.
Ben direkt kafalarım şu an bakarsanız.
Tamam. Bekle, supportlayacağım.
Kaporta gelebiliyoruz mu? Gel abi.
Supportlayacağım bir yer lazım.
Bakabiliyoruz mu? Geçiyorum.
Bekle.
Kanka direkt almamız lazım. Öyle support yeri yok gibi.
Ya gözükmüyor.
Tamam aldım ben.
Sap gözükmüyor.
Şuradan supportlayacağım.
Arka tekeri aldılar.
Yat şuraya ya. Abi kafa. Kulübe içi, kulübe içi.
Canı az bunu. Burada burada. Bir... Arkanda Memo.
Oyun dondu.
Ona canı yok. Helal.
Helal sana be. Helal. İçeri girsen içeri gir.
Kulübeye git.
İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir kanka.
Araba geldi.
Kanka birini tut, birini tut. Saydı tut, saydı tutsaydın lan.
Hayır içeri girsin. İçeri girsin ben gideceğim. Ben gideceğim. İçeri girsin.
Siste kanka.
Gel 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 gel.
Çok çok birbirlerine girdiler. Çok iyi, çok iyi.
Kapıyı sisle. Kapıyı sisle. Kapıyı sislesene kanka. İçeri bomba atmasınlar.
Sorun yok, sorun yok. Önünüze atıyor zaten ya. Şu an sıkıntı yok. Önünüze atıyor.
Kaldırıyorum bekle.
Abi içeri, içeri bomba gelmesin de. Eline sağlık. Oyunum dondu lan orada.
Tamam. Çıkın abi. Direkt dışarı çıkmaya başlayın. Araçların dibine yatın hemen kanka.
Memo sen çık. Ben kit basıp Ufuk kaldıracağım.
Aynen kanka. Bak şurada buggy var. Aynen yat yat.
Ufuk bir dakika.
Yat yat çok yakın çok.
Kit almam lazım. Kit basıp seni kaldıracağım.
Tamam bas bas kanka, sıkıntı yok, canım var.
Bekle.
Kanka at bombayı da bu adam geri çıkmasın.
Kafa at, kafa atabilir. Memo dikkat et.
Memo bomba bombanı çek kanka.
Ya ya sıkıntı yok. Kapışıyor onlar.
Yat kanka. Yat çok güzel Allah sizde.
Attım oraya, attım oraya bomba.
F iki attığım yere baksana bak. F iki attığım yerde adam var ya.
Bir baygınım var, baygınım var orada.
Çok güzelsin.
Memo tepen bak dolu kanka sisi gördüm. Dikkat et tamam Memo.
Gördüm gördüm.
Oraya verme. Oraya kilini verme.
Bir baygın daha var, bir baygın daha var orada beyler, bombalayın orayı.
Nerede? Tamam Efi gel, Efi gel, Efi gel.
Şu taraf, şu taraf bak tam burada. Ee, ağacın o tarafta bak şurada.
Memo. Memo arkana bak. Memo arkana bak da bak
Lan
Sen gel.
orada tekrar hareket et.
atılmıyor.
Efi gel.
Ha burada.
Kanka sizi rahatlayacak takım işte ya Sait.
Tamam tamam.
Bu tarafta. Full her yer baygın şu an.
Bu taraf full alan dışı.
Memo alandasın. Hiç kıpırdamana gerek yok kanka. O adam tek başına orada yatıyor.
Sait aracın oraya ben de geçeyim yoksa burada
Geç istiyorsan.
Memo üstüne sis atarsan karşıya bakabilirsin kanka. Üstüne sis atman lazım. O adam seni görmez.
Kanka şunu
Ah be.
Adamın canı bir ya.
Vallahi canı yok ya. Alttan gitmiyor mu kanka? Alttan bir denesene. Bak aracın altından bak.
Sait geçiyorsan geç. Ya da alayım burayı.
Solda bir yerde ama.
Sen geç sen geç sen geç kanka, burası bende, sen geç.
O aracın arkasında herhalde.
Tamam neyse yerimiz güzel.
Beyler arkaya dikkat bak. O arka gelecek ha.
Evet evet gelecek. Bomba gelecek beyler size ona göre. Ayrı durursanız süper olur. Bak geliyor bombalar.
Haydi.
Ufuk, Ufuk değiştir yerini.
Farklı yer kalmadı ki abi başka.
Git o zaman kulübeye git.
Buraya gelip bayılabiliriz ama. Öyle bir sıkıntı da var.
Memo patlayacak bak.
Git döneyim.
Memo adam patlatmaya çalışıyor.
Patlasın patlasın, sıkıntı yok.
Kafa atılıyor bize.
Adamın canı bir.
Bekle bekle.
Öldü mü o? Öldü mü?
Öldü öldü. Gel. Şöyle tutayım abi. O öldü öldü. Tepe öldü. Tepe öldü. Rahat. Memo alamazsın ya. Aa alan sizde. Alan sizde kanka. Kulübeyi çok önemli.
Böyle ya.
Tamam kulübe önemli abi.
Şu araç patlaması lazım ya.
Rahat. Patlat. Patlat. Patlat.
Patlamıyor ki ya. Şu şeyi patlatabilen varsa patlasın. Bu Toros'u, Toros patlasın.
Memo şunu patlatsana.
Sağımızda yatıyor mu? Hangisi lan?
Patladı mı? Patladı tamam.
Patlamış patlamış patlamış. Kanka Sait onu görür diye düşünüyorum ama.
Benim şu an kimseye açım yok abi.
Memo sol çukurda adamlar.
Sait senin taraf vurmasın da Memo'yu.
Kanka bu taraf gelirse bakıyorum ama hani onlar da bana cross, öyle söyleyeyim. Çok göstermeyeyim bu tarafa.
Bu alanda bir yer var mı?
Smokladılar önümü.
Sol görme ihtimali var Memo.
Gelecekler.
Çok gitme. Aynen bırak gelsinler Memo. Şu arka koltuğuna geçebilirsin ha Memo sisleyip.
Ağaca geldi, ağaca geldi galiba.
Buradan vurursun. Aynen bak sisle kanka kendini buradan vurursun.
Ağaca geldi.
Sisle abi.
Sis yok kanka, smoke yok. Beyler smoke atsanıza bir tane.
Yok mu? Tamam.
Attım attım attım.
Zaten alan değil burası.
Aa Memo.
Bu sisli burası beyler.
Ee,
Kimse gözükmüyor.
Nerede?
Ufuk'a git. Ufuk.
Rushlayacaklar.
Bekle bekle.
Ağaçta duydum.
Tamam tamam Ufuk bekle. Hiç kıpırdama. Bekle Ufuk kıpırdama.
Ufuk supportlasana.
Bir dakika sessiz şimdi.
Burada bir yaşayalım beyler. Millet birbirini geçsin.
Biri, biri baygın, biri gitti.
Çekelim.
Biri gitti. Sol düştü, sol düştü.
Helal bir sol.
Süper.
Sol baygındı beyler, oynayalım mı? Kill gelmedi hala.
Yo yo yo.
Bir.
İnfosu yok ki şu an, emin misin?
Burada burada ağaçta ben baydım. Burada bir yerdeydi.
Bak ben bakıyorum, arkandayım, gel.
Bakıyorum, bakıyorum.
Bomba attı sağda.
Bomba geldi. Dikkat et.
Sağda sağda sağda.
Tamam ben gelmedim geri.
Çukur çukur çukurda bak çukurdalar.
Ben geldim geri.
Bombanız var mı?
Gördüm, gördüm.
Çukurda.
Şurada bak. Epik attım yerde.
Hangi çukur?
Epik attım hizada.
Kanka sisin olduğu yerde.
Bomba lazım.
Sisin olduğu yerde.
Öldü tek.
Öldü. Bir kaldı.
Beyler tek. Orada orada içinde. Çukurun içinde.
Beraber.
Helal.
Helal size be.
Ee,
Huh.
Elinize sağlık.
Nice.
Ha?
İyi.
beş. O aldık aldık. on bir kill var kanka. Çok güzel.
Ya on bir kere.
yetmiş iki bir kişi eksik herhalde. Uf.
Boostları fullesek güzel olabilir.
Yer almayalım mı?
Alalım.
Sağ tepe.
Bir tane boost bassam yeter.
Bakıyorum sağ tepeye. Şu an boş gibi.
Bak koşuyorlar, gördün mü abi? F iki attım bak. Orada iki kişi var. Yokuşa bekliyor.
Aa, aynen aynen tepede. Bizi
Ne yapıyor o?
Bak buralar gelmesin ha.
görüyor onlar. Bug'dan görünüyoruz.
Buralar gelmesin.
Bug'dan gözüküyoruz bak.
Hadi hadi.
Adamlara işlemiyor işlemiyor. Gel.
Tamam, rotate durmayalım. Let's go, let's go, let's go beyler hadi. Alalım yerimizi.
Şurada araç patlamış.
Bana sıkıyor şu an.
Önümüzde. Bu araç mı? Yok tamam patlamamış.
Nasıl yapalım bu alanda bir...
Ev boş mu abi?
Burası boş.
Alalım mı buraları bir tık ya? Hepimizin bagisi var. Güzel bir rotate çıkabiliriz buradan. Belki.
Evi alsak daha güzel olabilir de.
Burada duralım işte.
Öndeki evi.
Sen bilirsin.
Bir dursanız abi. Bir dur bakayım ben bir.
Şu bir yönden bahsediyorsun değil mi?
Aa aynen geçti oraya. Yanıyor aracı.
Yol kenarı.
Aracı yanıyor adam.
<clears throat> Şu anda var ya her yer doludur ha.
Evet. Kanka.
O yer alan hangarlar falan var abi.
Evin, şu evin tepesi ne, ne durumda?
Sağ tarafı diyorsan tepeci.
Ha.
Sol tepecikten bahsediyorsun değil mi şuralar?
Aynen de.
Orası kanka ev direkt görür orayı ya.
Arkadan bir tepeye çıksak mı acaba ya? Kanka şuradan nasıl arka tepeden?
Aslında şöyle mi gitsek ya? Buradan gitsek daha iyi olmaz mı? Orası çok dolu oldu sanki. Buradan bir çıkalım.
Üstümüz çok dolu aynen.
Bir bakalım mı bu taraftan ya?
Okey.
Bir deneyelim bakalım. Alan dışı da yapabiliriz bu alanda.
Oradaki yerler dolur yani. Onun oraya önüne geçerler hemen.
Ufak ufak bakarak ilerleriz kanka. yirmi saniye alan kapanıyor zaten.
Tepe dolu herhalde bak. Önümüzden sıkan oldu abi. Burada bir yerisi dolu.
Şu an bir şey yok gibi.
Tepe alan dışı tepe ya.
Bir ses geldi burada bir ara. İşaret çıktı ona göre.
Önümüz dolu. O küçük yerler.
Aynen. Ben şuraya bakacağım. Çok hızlı gelmeyin de.
Beraber. Aa, tepe bakıyor, tepe bakıyor.
Hangi tepe?
Büyük tepe mi?
O önündeki kırmızı tepeden vardı. Yanlış görmediysem. Ama gidecek herhalde, alana gidecek, alan dışı orası. Aynen.
Kanka burası...
İyi mi abi?
Şurada bir yer var da. Yani e, çok iyi değil. Yok iyi değil. Yok iyi değil. Tepe tepe şurada ya. Aa birisi kalsın, alan dışı kaldı. Ufuk. Ufuk alan dışına neyse. Ufuk git git bizimkilerle git Ufuk.
Şu kulübeyi aldım, kulübeyi aldım.
Devam et. Devam et.
Geri atıyor.
Bizimkilerle gitsene.
Attım sizde.
Ha kulübe çok iyi. Ay ay.
Öyle bir şey ki.
Kulübe iyi mi?
Aynen çok kötü. Kulübe iyi. Kulübe ev, efsane kulübe.
Kulübeyi aldım.
Keşke ben de gelsem.
Alan verdi, alandayız. Hadi ya.
Ay alandasınız.
Tam ortadayız alanın.
Ama nereye alacağız ki? Çok açık burası ha.
Üç kişi buraya alırsak çok sıkıntı ya. Şu
Aynen öyle. Bak şurası
Aynen.
araçlarla cover mı yapsak?
gelirse.
Araçlarla cover mı yapsak kendimize bir tane?
Diyorum da.
Memo bir yer arasana. Memo yer ara ama arkada ekip beni öldüren ekip var.
Ufuk, smoke atalım buralara. Araçlarla bir cover yapalım buraya bir. Araçları kendine göre bir cover yapsana kanka şuralarda bir yerde.
Memo.
Smoke'un için,
Getirtmesen iyi olur ya.
Bakın şurayı
smoke'un içinde bir cover yap güzel bir. At atabilirsin araçları istiyorsan.
tutarsam iyi olabilir de.
Memo, Memo hiç oralara gitme kanka, bizim yer güzeldi ya.
Alt. Memo çok durma, çok durma da almasınlar tekeri.
Kanka smokelayalım, smoke'un içinde yaşayalım burada beyler. Buralar smoke'lu bak. Gelin smoke'un içine. Herkes
Burada çok
Yo yo o,
kulübeye girin.
smoke var zaten.
olay o değil de Memo birazcık gezmesi lazım kanka. Ses vermesi lazım.
Kanka biz ses sıkarız ya sağa sola biraz.
Yakın olmasınlar.
Şurası dolu. Şurada taşlı adam var.
Kimse açık oynayamaz şu an, ben size söyleyeyim.
Ee, yere bak.
Çok güzel yerdeyiz.
A- Alt çıkacak. Ev alt çıkacak bu arada alttaki.
Oynamak zorunda değiliz beyler ya.
Yeri çok iyi.
Alandayız abi.
Harika bu arada yapalım.
Bak geliyor arkadan.
Araba geldi.
Nereye geldi?
Bomba atacak ha, bomba atacak dikkat.
Abi o uzakta biraz.
Memo bombalasın.
Canı sıfır.
Memo çok durmayın bak, iki kişisiniz ha. Ah gördün.
Oo M S'e bak beyler, dikkat edin.
Hadi şurada.
Memo solun, solun vurmasın kanka.
Oy nasıl?
Lan o bitmesi lazım kanka. Hadi Memo.
Ay bir tane baygın orada. Aha geldi kilim.
Çok iyi. Kill geldi.
Geldi kilim, orası öldü.
otuz altı kişi. Hadi beyler sayı azalıyor hadi. Alandasınız, hiç sorun yok. Arkayı tutun bizde. Memo burası bizde.
Aynen aynen.
Arkayı tutuyoruz kanka. Arkayı tutalım. Arka gelmezse süper. Hadi bakalım.
Arkaya açın attım. Buggy'nin orada yatıyor.
Burada baygın var ağaçta.
Bak şu sol tepede smoke var.
Buggy'yi cover yapacağız kanka. Buggy'yi biraz üstte götürüp cover yaparız. Aynen burası alan ve sis gerekiyor. Evet, sis kalmadı. Dikkat et.
Beyler tepemiz var. Ne o? Şurası.
Tepemiz derken.
F iki attım ya. Üstte.
Tamam onlar alanda zaten.
Memo gözüküyor, Memo gözüküyor ha.
Onlar alanda. Onlar alanda. Hani kanka ben göremiyorum.
İstersen e, taşın dibindeydi de. E, yeşil taşın arkasında bak. Beyler on yedi saniye.
Bu arkamız gelecek.
on yedi saniye.
Alt geliyor, alt geliyor, alt geliyor. Beyler alt, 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 alt. Üç kişi.
Tamam. Aa, kanka sistem aynen.
Gelecek.
Sistem var ya çok güzel vurursun. Ay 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 ay. Beyler. Memo'yu alsana.
Beni, beni
Ufuk, Ufuk al.
Aldım, aldım, aldım.
çekemiyorlar.
Ufuk al. yirmi üç saniye. Hemen al.
Sis bitecek ya. Bende sis kalmadı kanka.
Sait. Tamam tamam güzel siz. Bak geldi.
Saniye.
Sait yukarıya bomba lazım.
Yok yok. Hiçbir şey yok.
Nereye geldi o?
Tamam alan geldi ona göre. Bak gidiyor gidiyor. İndi birisi.
İndi biri. Memo. Gördün Memo. Memo bak vurmasın seni kanka. Vurmasın.
İki baygın var orada ama.
İçeri girsene.
Tamam tamam.
Alanı süreceğim, alanı süreceğim, alanı süreceğim, alana gelin.
Çık çık yukarı çık Memo, yukarı çık Memo, yukarı çık sen.
Beni alabilirsin Ufuk şuradan.
Yat kanka.
Buraya gel.
Tutsana, tutsana. Ufuk canım çok hızlı gidiyor, canım çok hızlı gidiyor.
Memo bomba lazım.
Tutsana buradan. Eline sağlık.
Bomba yok kanka.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sağdaki ağaçta adam var bak beyler.
Memo teker yap, teker yap. Ah.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
O bayılmadı mı o adam?
Bas.
Sağda iki baygın yaptım, birini çektim, birini çekebilirim. Arabası durmuyor ha.
Taşta taşta taşta.
Bekle Ufuk.
Aynen.
Be
Ufuk ha aynen sollu git Ufuk sen. Ufuk sollu git sen. Bir kişi mi kaldı Memo sağ altta?
Kanka orada sağ altta adam yok da onların önünde var. Beni tarıyor işte.
Memo alan
Ufuk bir kit bas,
o niye yatmıyor
yine bizde.
bir kit bas.
ya?
Ufuk bir kit bas.
Basacağım.
Sis kaldı mı?
Bende yok. Solda buggy var.
Benim lootumda var, benim lootumda vardı.
Solda.
İki tane daha ses vardı. Arkamda hemen ama almak çok sıkıntı.
Görüyor görüyor.
Alma.
Memo solda şey var ha.
Ya şu taşın arkasında adam olabilir ha bak.
Ben oynayacağım ya buraya.
Ya biri bagil oyna, ben o bagil oyna.
Solda adam var. Solda adam var. Dikkat et.
Bagil oyna, adam support atsın istiyorsan. Sen bilirsin ama.
Tamam tamam çok güzel çok güzel, yerimiz iyi.
Bekle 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 bekle. Şu an değil.
Burası alan zaten tamam. Memo aldı burayı.
Tamam.
Oyun kasıyor ha.
Ufuk. Smoke var mı?
Evet.
Harcama. Harcama bak.
Bitmedi. Smoke yok.
Güzel bomba.
Şurada. Şuraya bir smoke lazım da.
Tamam onlar bir birbirine belki girer ya.
Ufuk bak beni supportlayacaksın, öne oynayacağım tamam mı? Bak alan önümüz çünkü.
Kanka
Şu bir ön
Git Memo'nun yanına.
taş olduğu için görmeyebilir.
tepeyi yok bir ön tepeyi almam lazım kanka. Benim olduğum kayaya geleceksin alan kapanırken. Bekle, acele etme.
Ufuk bir öne geç, bir öne geç.
Ufuk gitsin, Ufuk gitsin.
Heh.
Aynen aynen aynen.
Adam solda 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 solda.
At.
Eğimde eğimde.
Solda solda solda.
Memo baksana Memo. Memo sen de bakman lazım.
Bomba atacağım.
Kanka sen de bakman lazım.
Bakıyorum.
Elinde bomba var bak.
Hadi güzel bomba, güzel bomba.
Ölmesin. Sağ geldi.
Şeyin arkasına yattı.
Arka support. Support'u var.
Baygın bir tanesi, öbürü de alan dışında.
Ufuk.
Aa geldi girdi alana.
Gel Ufuk. Bak. Ufuk.
O birbirlerine girdiler.
Helal.
Birbirlerine girdiler.
Ufuk boş ver boş ver boş ver Ufuk
Aldım
Bekle
boş ver.
aldım aldım.
bekle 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 bekle. Ufuk ufuk. Tamam şu an
Tamam al al.
Tamam gel gel.
alabilirsin. Bekle.
Tamam al al al. al. Öldü.
Çok güzel. Solda da birbirlerine oynuyorlar. Herkes birbirine oynuyor.
Tamam.
Sol üç, sol üç, sol üç, sol üç.
Ha görmedi görmedi görmedi.
Beyler sağ yok, sol üç. Üçünü de gördüm.
Tamam hadi. Ufuk sendeyiz.
Ufuk ufuk çık adama çık adama çık adama üçlüye.
Helal sana. Bas kitini.
Süpersin. Bekle. Bekle Memo'dasın. Memo'dasın. Bekle şimdi.
Ama ayrı dur, bomba atacak herhalde. Buggy'de bomba var. Buggy'de bomba vardı.
Çok iyisiniz.
Bekle.
Bekle Memo. Sağdan yılan. Bak bomba gelecek. Gel dikkat. Memo. Biraz ayrı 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 ayrı.
Bombası yok herhalde ya.
Öyle mi diyorsun?
Adamlar alanda beyler. Eğimdeler.
At bombanı. Biri gitsin biri supportlasın. Ne dersiniz? Alan onlarda çünkü.
Olur olur. Canın fullse sen git.
Ufuk. Ufuk git Ufuk. Ufuk git. Buradan sağdan sağdan git. Sağdan.
Sağdan mı? Ön daha boştu.
Gitsene. Ha buradan. Oğlum buradan yani. Buradan dümdüz.
Burası sol daha iyi.
Aynen dümdüz git.
Aynen aynen. Düz git. Soldan git gel.
Lan neresi
Dümdüz dümdüz.
Aynı yerden git.
neresi?
Beyler ellemeyin
Memo
Buradan
Aynı yer.
adamları
görsün. Memo görsün.
buradan buradan buradan.
Ha tamam.
Memo görsün. Kanka sağ yapacaksınız galiba ama.
Sakin. Sakin. Oynayın abi.
Hadi bakalım. Aa şura drop
Drop'un
Kesin dropta adam var.
arkası.
arkası olabilir bu arada.
Ha gördün gördün.
Bomba atacağım.
Drop'un arkasında adam. Bir tanesi drop'un arkası.
Tamam.
Bombayı at.
Memo soldan oynaman gerekecek.
Memo kanka.
Ay sağdaymış sağda.
Yok değil.
Helal helal.
Ya drop'un arkasında eşya, eşya kanka spamlandı biliyor musun?
Ne büyük şanssızlık. Memo. Memo bom Memo bomba popondan sekti.
Hı.
Ya saçmalığa bak ya.
Beyler elinize sağlık.
Çekilsen adam baygın ha. Helal, elinize sağlık,
Çok
Güzel güzel.
güzel.
iyiydi, çok iyiydi.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Neyse.
Ee, aynen.
altı kill ikincilik. Nice.
on sekiz puan. Adamlar riske atmadı. En arka cover'lara geçmiş beyler.
Hmm.
En arka cover'lar. O zaten
Yo.
Kanka drop'ta ilk baş
imkansız yani. Çok iyi.